İyi bakalım. Nasıl geçti ya? Böyle bir kasvet var.
Yok kasvet.
Yo, Altu da gidecek.
Burada şöyle bir kasvet.
Altu da gitme adaylarından bir tanesiydi. Hem onun için üzülüyorduk. O yüzden bir biliyorsun zaten her gitme olaylarında böyle...
Özlediniz mi beni?
Siz tanışıyor musunuz? Siz tanışıyor musunuz? Önceden...
Ben başından beri buradaydım bu sezonun.
Yok, bir tane daha eskiden tanıştıkları gelmişti de.
Kim gelmiş?
Değişik bir vaka yaşanmıştı burada.
Ya, Gamze Göktürk geldi de anlarsın.
Ne?
<laughs> İçeride seni bekliyor.
<laughs> İnanmıyorum şu an. Oo, iyi.
Sen çok seversin.
Ben bayılırım biliyorsun.
Aynen.
Benim kankim. Ama siz anlaşamadınız mı yine?
Ya zaten bir geldi, bir geldi ikimize zaten salladı direkt gelir gelmez.
Siz ne yapmışsınız ona?
Ya en son hatırlar mısın?
Allah razı olsun.
Ya En son Rabia, en son 4 tane eleme oldu hatırlar mısın?
biz ne yaptık ona?
Sen, Didem, o ve Mehtap.
Aynen dörtlü.
Senin zaten o zaman ilişkin vardı, seni yazamadık. Didem'i zaten yazmayacağız. Adnan'la ilişkisi var. Mehtap'la dostluklar, ilişkiler. Gamze'yi yazmıştık. O günden beri bize takıntılı.
Ha onun hıncını alıyor. Siz niye beni yazdınız?
Evet. Şovcu diyor bize.
Ama o öyle olacak ya. O Gamze Göktürk yani.
Neyse biz onu öyle kabul ettik.
Öyle idare eder.
Sen ne yapıyorsun? Neler yaptın? Yani kaç ay oldu? Kaç aydır yoksun?
Ben ne zaman? Şubat, Ocak'ta mı? Ocak'ta.
2 ay oldu değil mi?
Ocak'ta aynen. Ocak'ta eğlendim.
Böyle bir yeni saçlarını falan mı değiştirdin? Yenilemişsin.
Birazcık böyle açtırdım yine.
Evet.
Burada zaten bir ilişki yaşamıştım biliyorsun.
Ya onu herkes biliyor.
Yani, öyle. Süreç yaşadım.
Evet.
Bir gittim geldim şehir dışına, biraz vakit geçirdim, dinlendim. Ve şu an daha iyiyim, gördüğünüz gibi buradayım. Ve ben
Bismillahirrahmanirrahim.
Git gör bakalım.
Su ikramından sonra hiç kimse su Bir su ikram ediliyor ama su içen kimse.
Hoşça kalın. Aha.
Rabia! Rabia gelecek dedim. Rabia gelecek dedim.
Aşkım.
Sarı Melek. Rabia hiç gün görmedi, hiç mutlu olmadı dedim. Rabia şimdi seni konuştum. Kızlar söyleyin. Sarı meleğim. Sarı meleğim.
Ay kızım benim.
Aşkım.
İnanamadım. Orada duydum dedim ki Gamze içerideyse. Benim dedim girmem şu an çok iyi oldu.
Ayak sesinden tanıyorum dedim biliyor musun? Vallahi. Çünkü biz birbirimizin topuk seslerinden biliyorsun.
Aynen.
Biliyorsun. Dedim ki bu ayak tanıyorum dedim.
Ekibe bak ya.
Kalbime bakar mısın bak?
Vallahi billahi. <laughs> Ay kurban olurum.
Ay aşkım. Sarı meleğim aşkım.
Kız çok sevindi ya. Ben de çok mutluyum şu an biliyor musun Gamze? İnan. Merhaba Rabia.
Merhaba Farima.
Merhaba.
Kalbim yerinden çıkacak.
Şöyle oturayım aşkım.
Hoş geldin. Ay sarı meleğim benim.
Prenses gibi olmuşsun
Sarı papatya. Sen de öylesin.
Biz seninle hep görüştük ama aşkım.
Görüştük, hep görüştük.
Özledik ama.
Ama sürprize bakar mısın ya? İkimiz aynı anda girdik. Kalbim hala şu an.
İnan yani dilesem bu kadar olur. Gamze derdim. Sorsalar Gamze derdim.
Ben de Rabia dedim sen gelmeden.
Ama ev temizlenmiş biliyor musun?
Kesinlikle.
Baktım.
Parazitlerden eve huzur geldi.
Yani. Çok güzel.
Çok hayırlı oldu.
Gelinler evine girer girmez Gamze bana sarıldı. Canım arkadaşım. Onun girdiğini bilmiyordum. Çok mutlu oldum ben de. Güzeldi. Kızları tanımaya çalışacağım. Şu anki izlenimim güzel. Didem'i de özlemişim. Bakalım neler olacak, beni neler bekliyor. İzleyip göreceğiz.